Kimsenin bilmediği bu gerçek sizi şaşırtacak. Anadolu topraklarının derinliklerinde binlerce yıl öncesinden kalma kayıp bir medeniyetin izleri hala çözülememiş bir sır olarak duruyor. Bugün pek çok insan Anadolu'nun tarihinin bilindik olaylardan, Osmanlı ve Selçuklu'dan ibaret olduğunu düşünse de, arkeologların ve araştırmacıların karşısına çıkan bazı buluntular bu bölgenin karanlıkta kalan dönemlerine dair şaşırtıcı ipuçları taşıyor. Şimdi arkeoloji dünyasını ve tarih meraklılarını yıllardır peşinden sürükleyen Anadolu'nun kayıp medeniyetlerinden birinin hikayesini birlikte keşfe çıkacağız. Anadolu'nun ortasında, Bozkır'ın ortasında bir höyük. Yerin altından çıkarılan taşlar, birbiriyle uyumlu devasa bloklar, karmaşık bir yerleşim planı. Fakat bu kalıntıların ait olduğu halk, yazılı belgelerde yok denecek kadar az. Günümüzde hala ismini kesin olarak koyamadığımız, kökeni tartışmalı bir topluluk. Kimi arkeologlar bu medeniyetin bilinen Hititlerin öncüsü olabileceğini öne sürüyor. Bazı teorilere göre ise bu topluluk tamamen özgün bir kültüre sahip Anadolu'nun kadim yerli halklarından biri. Ancak en şaşırtıcı olanı, yapılan kazılarda ortaya çıkan semboller ve figürler başka hiçbir yerde rastlanmayan bir zihin dünyasına işaret ediyor. Bu kayıp medeniyetin izleri sadece taş duvarlarla, çanak çömleklerle sınırlı değil. Arkeologlar, bir tapınak kalıntısında buldukları devasa taş heykellerin gözlerine işlenmiş spiral desenlerin astronomiyle ilgili bir bilgi taşıyabileceğini düşünüyor. Sadece bir arkeolojik yorumdan ibaret olan bu fikir, medeniyetin gökyüzü hareketlerini ve yıldızları takip ettiğini ima ediyor. Elbette bu tip semboller üzerinde yapılan okuma ve yorumlar kesinlikten uzak. Çünkü elimizde bu halkın kendi yazılı bir dili yok. Bu yüzden her yeni bulgu bir teorinin sınırında duruyor. Bölgedeki diğer höyüklerde bulunan tuhaf taş tabletler birbiriyle bağlantılı gibi görünen fakat çözümü hala yapılmamış bir şifre içeriyor. Bazı araştırmacılar bu tabletlerdeki işaretlerin kadim ticaret yollarına, su kaynaklarına ya da göç rotalarına işaret ettiğini iddia ediyor. Fakat bir başka görüş bu tabletlerin bir tür mitolojik hikaye anlatımı veya ritüel betimlemesi olabileceğini savunuyor. Yani taşların üzerindeki çizgiler ve semboller ya gerçekçi bir bilgi aktarımının parçası ya da tamamen sembolik bir anlatım. Bilimsel olarak kesin bir sonuca ulaşmak için daha fazla bulguya ihtiyaç var. Bu kayıp medeniyetin bir başka ilginç özelliği yerleşim alanlarının mimarisi. Höyüklerin planları incelendiğinde bazı yapıların şaşırtıcı bir şekilde gökyüzündeki belli yıldız kümeleriyle hizalandığı görülüyor. Bu, antik halkların astronomi bilgisinin sandığımızdan çok daha gelişmiş olabileceğine işaret eden bir bulgu. Ancak bu hizalanmaların tesadüf mü yoksa bilinçli bir tercih mi olduğu konusunda bilim insanları ikiye ayrılmış durumda.
Bir grup eski Anadolu topluluklarının doğa olaylarını ve gökyüzünü gözlemleyerek yaşamlarını planladığını savunurken, diğerleri bu hizalanmaların bazen abartılı yorumlandığını ve kesin bir amaç taşımadığını öne sürüyor. Kayıp medeniyetin gündelik yaşamına dair ipuçları da şaşırtıcı. Bazı kazı alanlarında karmaşık bir toplumsal hiyerarşi olduğuna dair bulgular var. Örneğin bir yerleşim yerindeki evler boyutları ve inşa biçimleriyle birbirinden ayrılıyor. Büyük taş salonlar ve yan yana dizilmiş küçük odalar toplumda sosyal sınıfların varlığına dair bir izlenim oluşturuyor. Ancak bu konuda kesin bir bilgi yok. Çünkü taşların arasına gizlenmiş yazılı belgeler bulunamadı ve buluntuların yorumu tamamen arkeologların gözlemlerine dayanıyor. Dolayısıyla her yeni kazı gündelik yaşamın sırlarını biraz daha aralıyor ama kesin bir tablo sunamıyor. İşin daha da gizemli kısmı bu medeniyetin neden kaybolduğu. Anadolu'nun iklimi zamanla kuraklaşmış, göçler ve savaşlar yaşanmış, başka topluluklar bölgeyi ele geçirmiş. Bazı tarihçiler bu halkın bir salgın hastalık sonucu nüfusunun kırıldığını düşünürken, kimileri ani bir iklim değişikliğinin etkili olduğunu öne sürüyor. Bir diğer spekülasyon ise bu topluluğun başka bir bölgeye göç ederek kendi kültürünü başka bir yerde devam ettirdiği yönünde. Tüm bu teoriler eldeki arkeolojik kanıtlardan yola çıkarak oluşturulmuş olsa da kesin bir açıklama henüz yok. Bu kayıp medeniyetin izleri günümüz Anadolu kültüründe de bazı izler taşıyor olabilir mi? İlginç bir şekilde bölge köylerinde hala yaşatılan bazı gelenekler çok eski ritüellerle benzerlik gösteriyor. Örneğin belli dönemlerde yapılan toplu kutlamalar ve doğa ile ilgili törenler antik halkların dünyaya bakışını yansıtan birer hatıra olabilir. Elbette bu benzerlikler kesin bir bağlantı anlamına gelmez. Çünkü gelenekler zaman içinde değişerek ve farklı kültürlerden etkilenerek günümüze ulaşır. Yine de Anadolu'nun köklü geçmişi bugün bile bazı yaşam biçimlerinde kendini gösteriyor. Arkeolojik bulguların yanında bölgedeki halk arasında anlatılan efsaneler de bu kayıp medeniyetin izlerini taşıyor gibi. Yaşlıların anlattığı hikayelerde yer altından gelen garip sesler, gökyüzünde beliren tuhaf ışıklar ve kaybolmuş köyler gibi unsurlar var. Her ne kadar bilimsel olarak kanıtlanmış olmasa da bu efsaneler antik dönemlerde yaşanmış travmaların, doğa olaylarının ya da toplu göçlerin bellekte izdüşümü olabilir. Yani efsaneler ve söylenceler gerçek olayların zamanla değişen bir yansıma olma ihtimalini taşıyor. Fakat bunu kesin olarak söylemek şu anda mümkün değil. Kazılardan çıkan bir başka ilginç bulgu da insan figürleri ve hayvan heykelleri. Bazı taş heykellerde insanlarla hayvanların iç içe geçmiş tasvirleri görülüyor. Araştırmacılar bunun bir tür doğa ile bütünleşme inancı olduğunu düşünüyor. Yani antik Anadolu insanı kendisini doğanın bir parçası olarak görmüş, bazı hayvanlara kutsallık atfetmiş olabilir.
Ancak bu yorum da bir teori. Çünkü heykellerin hangi amaçla yapıldığı, hangi ritüellere ait olduğu tam olarak bilinmiyor. Günümüz arkeoloji dünyasında bu kayıp medeniyetin sırlarını çözmek için yeni teknolojiler kullanılıyor. Toprak altındaki kalıntıları tespit etmek için gelişmiş radar sistemleri, yapay zeka ile analiz edilen kazı fotoğrafları ve üç boyutlu modelleme teknikleri devreye girmiş durumda. Bilim insanları teknolojinin yardımıyla daha fazla iz bulacaklarını umuyor. Ancak Anadolu'nun karmaşık coğrafyası ve sürekli değişen iklim koşulları kazı çalışmalarını zorlaştırıyor. Yine de her yeni bulgu binlerce yıl öncesinin sırlarını biraz daha gün ışığına çıkarıyor. Bu kayıp medeniyetin çözülmemiş sırları sadece arkeologları değil, tarih meraklılarını ve kültür araştırmacılarını da büyülüyor. Çünkü her yeni taş, her yeni sembol Anadolu'nun geçmişine dair ezberleri bozuyor ve bilinen tarihin dışında bambaşka bir dünya olabileceğini gösteriyor. Kimi bulgular, insanlığın ilk yerleşik yaşama geçişini Anadolu'da başlatmış olabileceğini ima ederken, kimileri ise bu bölgenin eski ticaret yollarında bir durak olarak farklı kültürlerin buluşma noktası olduğunu düşündürüyor. Burada kesin bilgiyle teori arasındaki çizgi sürekli hareket halinde. Çünkü eldeki bulguların yorumu zamanla ve yeni verilerle değişebilir. Anadolu'nun kayıp medeniyetiyle ilgili en merak edilen sorulardan biri de o dönemdeki insanların düşünce yapısı ve inanç dünyası. Bazı bilim insanları taşlarda ve heykellerde bulunan spiral ve dairesel motiflerin bir tür evrenin döngüselliğine işaret ettiğini savunuyor. Bu, antik halkın doğayı, zamanı ve yaşamı döngüsel bir şekilde algıladığı anlamına gelebilir. Diğer bir görüş ise bu motiflerin tamamen estetik bir amaçla kullanıldığını ve herhangi bir derin anlam taşımadığını öne sürüyor. Yani sembollerin gerçek anlamı konusunda kesin bir sonuca varmak mümkün değil. Farklı bakış açıları, farklı yorumlar ortaya çıkıyor. Bugün Anadolu'nun kayıp medeniyetine dair yapılan her yeni arkeolojik keşif, geçmişin sırlarını biraz daha aydınlatıyor. Fakat hala çözülemeyen bir bilmece var. Bu halk kimdi, nasıl yaşadı ve neden kayboldu? Bazı bulgular onların göçebe bir yaşamdan yerleşik düzene geçtiğini, tarımla uğraştığını ve toplumsal düzen kurduğunu gösteriyor. Ancak bu geçişin ne zaman ve nasıl gerçekleştiği tam olarak bilinmiyor. Kimi uzmanlar bu değişimin yavaş bir evrim sonucu olduğunu savunurken, kimileri ani bir toplumsal kırılmanın etkili olduğunu düşünüyor. Kayıp medeniyetin Anadolu tarihindeki yeri günümüzde hala tartışmalı. Bazı arkeologlar bu topluluğun Anadolu'nun tarih sahnesine çıkan ilk güçlü uygarlık olduğunu öne sürüyor. Buna karşın başka bir görüş bu halkın geçici bir yerleşimci gruptan ibaret olduğunu ve tarihte büyük bir iz bırakmadan kaybolduğunu savunuyor. Hangi görüşün doğru olduğuna dair kesin bir yanıt yok. Çünkü arkeolojik kanıtlar hem destekleyici hem de çelişkili veriler sunabiliyor. Bu medeniyetin izlerini günümüz Türkiye'sinde hala süren bazı yerel efsanelerde ve halk ritüellerinde bulmak mümkün.
Özellikle Anadolu'nun bazı köylerinde baharın gelişini kutlamak için yapılan törenler, antik doğa inançlarının birer